Şimdi havaya girip de seni ışık hızında yenmeyeyim. O piyonla ben daha neler yapacaktım. Olsun. Vay! Gafil avlandım cidden. Peki, bir de böyle yapalım. Eğeri getirin. Bendeki sana. Sendeki bana. Seni canavar. Hayalleri vardı o piyonun. Fena değilsin. Şu çaprazı artık kontrol edemeyeceğim. Aa, eşit bir değişim oldu. Aha vezirini de aldım. Eğeri getirin. O kaleye ihtiyacım yoktu zaten. Koca filimi yedin. Oy oy oy. Ne güzel hamleler de yaparmış. Azıcık ciddiyet Oscar. Şu fili de ben alayım bari. Şah çektin ha. Bu ne cüret? Güzel şah çektin. Yerinde olsam ben de vezir yapardım.
Şimdi şahmata ulaşalım. Okları takip et. Mat etmene bir hamle kaldı. Ah be! Bugün şanslı günümde değilim.